Benim o geçen gün aldığım alyansın birebir aynısı. Evet, içindeki yazı, ölçüsü falan her şeyi aynı, birebir. Hı hı. Evet, lütfen. Ne kadar erken olursa, hatta bugün olursa süper olur. Bizzat bana teslim edilsin. Bekliyorum. Teşekkürler.
Hayırdır bro?
Ya şu malum şu alyans mevzusu aradan çıksın diye işte.
Ha. Yenisini mi alıyorsunuz? İyi düşünmüşsünüz.
Düşündüm.
Ayşe'nin niye haberi yok?
Şimdi söylemedim ben ona. İlgi gösteriyormuş gibi olmasın diye. Sonradan böyle bir yerden çıktı gibi yapacağım işte, buldum al falan yapacağım yani. Ne oldu, niye gülüyorsun?
Kardeşim, biz kıza derken sen de şey olmayasın.
Ne alaka lan?
Nasıl ne alaka ya? Ya Uğur'un özür dilemesini bile kabul etmedin. Adamı direkt sildin. Şimdi de böyle tek başına alyans sipariş etmeler falan bilmiyorum yani.
Ben Uğur'u daha önceden silmişim demek ki. Bu işin bahanesiymiş. Şu alyans işi de başım belaya girmesin diye yapıyorum. Babam bir gün fark eder. Sonra uğraş dur. Çıksın aradan.
Peki Ayşe'den niye habersiz yapıyorsun birader? Bana bak, aşık olmaya kalkma ha.
Volkan, kardeşini tanımıyormuş gibi davranma. Kimler geldi, kimler geçti, ben ne zaman aşık oldum?
Yani olmadın da bu aşk işleri belli olmaz.
Tamam, şimdi niye olayım? Ayrıca benim aklım şeyde o, bu yeni açılacak mekanda.
Bir dakika, bir dakika. Ben gidiyorum, sen de mi geliyorsun?
Son 10 senede Keremsiz mekan açıldı mı hiç İstanbul'da?
Düşüneyim. Yok.
Peki daha ilk günden kardeşin hiç eli boş çıktı mı o mekandan?
Yürü be. İşte özlediğim kardeşim geri geldi.
İşte bu gece tarih tekerrür edecek artık.
Ye, güzel. Ben gideyim o zaman. Heh? Kepenki aç.
Peki.
Şey yaparız o zaman.
Tamam.
Aa, bak bak bak. Görüyor musun? Ya her yere baktım diyor bir de. İki gündür yana yakıla aradığın yüzük bak nereden çıkıyor. Ayşe Hanım.
Ya ben en az 10 defa bakmışımdır oraya.
Bak. Bakar körsün o zaman.
Vallahi billahi aradım. Sen de gördün. Deli gibi aradım durdum her yerde yüzüğü.
E tamam görmemişsin işte. Neyse önemli değil. Hadi tak onu.
Ya takarım ya, sorun olmaz.
Ayşe taksan onu bak kaybedeceksin yine.
Allah Allah. Sadece babasının yanında yüzüğü takan adam mı söylüyor bunu bana?
O adam alyansını hiç kaybetmiyor ama. Hadi göreceğim tak. Ya tak kaybedeceksin bir daha.
Sen beni kıskanıyor musun?
Ya sen şey yapıyorsun ya panik oluyorsun o yüzden dedim.
Aa, hareketlere bak, böyle bir göz kaçırmalar, bir arkasını dönmeler falan. Sen vallahi beni kıskanıyorsun. <laughs>
Ne diyorsun ne alakası var ya kıskanmak falan? Senin neyini kıskanacağım ben?
Ne bağırıyorsun ayı gibi be, Allah Allah. Ayrıca biz neyiz ki, kimiz ki birbirimizi kıskanalım? Şaka yaptım sadece.
Sen üzülüyorsun kaybedince o yüzden. Hadi tak.
Al bak al. Taktım, tamam mı? Rahatla yani, bir şey olmaz.
Ne ima ediyorsun rahatla falan saçma saçma konuşuyorsun gece gece. Of of çekemeyeceğim seni. Gece gece. Taktın değil mi? Göster bakayım. Tamam çıkarma bir daha.
Aa. Hani bulmuştu? Yüzüğü almış.
Bir düğün daha var. Bir yüzük daha takıyorsunuz. İşte o ikinci yüzüğü ömrünüzün sonuna
Vay biraderler, üçlü mü olduk biz? <laughs> Hoş geldin. Heh. Ya, <laughs> abi hoş geldin. Hoş bulduk.
Ne oldu, hayırdır?
Vallahi sana sormalı kardeşim. Hayır mekana mı geldin lisede fizik sınavına mı belli değil. Şu haline bak.
Ya girdik işte, ne yapayım, oynaya oynaya mı girseydim?
Yani oynayarak girme tabii ama rutini de bozma abi. Ha?
Neymiş benim rutinim?
Kardeşim ortam harika. <laughs> Fena fena. Yani kızlar da taş gibi baksana abi, Allah aşkına girdiğinden beri daha bir tane saymadın.
Ha. <laughs> Demek ki saymaya değer bir hatun yok ortalıkta.
Şu anda gerçekten haksızlık ediyorsun kardeşim. Şunlara bak.
Kerem değil mi?
Kerem.
Aa! <laughs> Ne haber?
İyiyim ben de, Paris'ten yeni geldim.
Paris'ten. Ha. Güzel yer.
Ebru lan ben. Adımı unuttun yine değil mi?
Ebru hatırlamaz olur muyum? Çeşmeden hani.
Aynen. Evlendi koptu dediler. Ben de o kopabilir mi hiç dedim ya. Bak işte buradasın.
Evlilik başka, bu başka değil mi?
Evlilik fena fena.
Aynen.
Madem öyle hadi bana kopalım.
Yok ya, yeni geldik şimdi. Ayrıca kapıda magazinler vardır. Şimdi boş yere malzeme vermeyelim. Boş ver, iyi böyle.
Buranın arka kapısı sağlam. Benim arabayı oraya getirirler. Kimse şüphelenmez. <laughs> Ayrılma bir yere, arkadaşıma haber verip geliyorum.
O da mı geliyor?
Saçmalama. <laughs> Bekle beni burada, kaybolma.
Tamam.
Kardeşim sakın kızın evine gitmiyorsun. Otele falan da girip riske girme hiç. Al benim anahtarı. Kızı direkt at benim eve.
Hadi gidebiliriz Kerem.
Volkan'ın evi daha yakınmış, oraya gidelim.
Olur.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abi harika ya. Her şey eskisi gibi. <laughs> Ben çıkıyorum ha.
Gel. Bir şeyler daha mı içsek? Hı?
Tamam. Sen hazırla o zaman.
Hı.
Ben de bir lavaboya gideyim. Ne tarafta?
Hemen ikinci kapı.
Tamam.
Bir şey yapmak istemiyorum ben ya. Niye canım bir şey yapmak istemiş o? Niye böyle oldu? Yok, yapmayacağım. Yapmayacağım.
Hazırlamamışsın hala.
Unuttum değil mi? Hemen hazırlayayım.
Bence hiç vakit kaybetmeyelim.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?